Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. Bugün sizlere üç renkli sütlü bir tatlı tarifim olacak. Öncelikle tencereme bir litre sütümü boşaltıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, bir büyük çay bardağı şeker ve bir yumurta sarısını güzelce çırpıyorum. Ardından ocağın altını yakıp karıştıra karıştıra göz göz oluncaya kadar pişiriyorum. Evet, muhallebim pişti. Bu aşamada muhallebiyi ikiye ayırdım. Birisine çikolatalı yapacağım. Diğer kısmı sade olacak. Şimdi ayırdığım yarımın üzerine seksen gram bitter çikolatayı koyup muhallebinin sıcağıyla karıştıra karıştıra erimesini sağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi muhallebinin sıcaklığıyla çikolata saniyeler içerisinde eriyor zaten. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi sunum yapacağım bardaklarımı aldım tezgahın üzerine. Bir paket Eti Burçak bisküviyi güzelce rondodan geçirdikten sonra şimdi bardaklarımın tabanına yaklaşık olarak iki iki buçuk yemek kaşığı kadar bisküvilerimi eşit şekilde tabana yerleştiriyorum. Evet, bisküvilerimi bardaklara koyduktan sonra üzerine sade muhallebi ve çikolata muhallebiyi güzelce doldurdum. Şimdi süsleme zamanı. Ben Antep fıstığı kullandım. Sizler dilediğiniz süs malzemesiyle süsleyebilirsiniz. En az birkaç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है।